Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 2 aydır ip atlıyorum. Yani normalde spor yapıyordum ama ip atlamıyordum. Yani sporuma katmamıştım. Şimdi 2 aydır ki spor yaparken ip atlamayı da deniyorum. Ve ilk başlarda inanın çok kötüydüm. Yani inanılmaz. İki kere falan, üç kere atlayırken sonra takılırdı. Yani zor bir süreç ve can sıkıcı bir süreçti bu. Sonra dedim bu böyle olmaz. Bu bir kural olmalı. Bir yani şey olmalı ki bunu kolaylaştırmak, bunu daha zevkli bir hale getirmek olmalı. Sonra bu kuralları öğrendim. Ki az sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki aranızda bazıları ip atlamak istiyor, başlamak istiyor. İp atlıyor, bazı kurallara dikkat etmeyince takılır falan, bırakır, hırsını kaybeder. Sonra bırakır falan filan. Dedim bunları sizlerle paylaşayım. Belki yardımcı olur. Hiç vakit kaybetmeden o zaman videoya geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Kural 1. İp alıyoruz bir tane. Fiyatı fark etmez, 10 lira da var, 500'e kadar daha yukarıya da çıkabiliyor. Ama ortak noktası hepsi aynı işi görüyor. Ben mesela 10 lira aldım ve gayet iyi. Kural 2. İpin uzunluğu. İpin uzunluğunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Çok kısa çok uzun takılır. Nasıl ayarlanır standart olarak video detaylı bir şekilde açıklama kısmında bırakıyorum. Buradan izleyebilirsiniz. Boyunuza göre ayarlayın. Ve kural 3. Ellerimiz bellerimize kadar gelir. Aşağı yukarı gitmiyor. Bellerimize kadar geliyor. Kural 4. İp atlarken ayak parmaklarımız üzerine zıplıyoruz. Nedeni ise canımıza, dizimize incitmek istemiyoruz. Güvenli şekilde sporumuza devam ederiz.
Böylece hem kolay olur ve hem güvenli şekilde spor yapmış oluruz. Kural 5. Çok ziplemiyoruz. 2 inç yeterli olur. Çok ziplersek dizimize incitmiş oluruz. Kural 6. Kolumuzu değil, el bileklerimize kullanıyoruz ipi çevirmek için. Arkadaşlar, bu kurallara uyunca inanın çok eğlenceli olur. Canın daha çok istiyor. Daha çok spor yaparken daha çok kilo veriyorsun, daha çok yağ yakıyorsun, daha çok kalori yakıyorsun. Ve tabii ki bundan sonra daha böyle artistik. Artist mi? Evet. Artist ne Allah pazarda. İşte artistlik hareketlere de yapabilirsiniz demek istedim o. Evet arkadaşlar. Sporla kalın. Hoşça kalın.